Var ya elektrikli sedan. Ona mesela böyle hani şey yapmaya çalışıyoruz. İşte reklam falan çıkıyoruz. Dediler ki geçen gün çıkmayın çünkü bitti.
Araba yok. Hadi ya.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel bir görüntü getirmiş olduk. Kerem Bürsin biliyorsunuz B M W e, reklam çekimlerinde oynamıştı ve onun e, kamera arkası e, yayın e, çekimlerinden gelen muhteşem görüntüleri paylaştık. Kamera arkası görüntüler, Kerem Bürsin hazırlanıyor. Ee, gördüğünüz gibi reklam çekimleri için e, hazırlanıyor ve kamera arkası çok güzel görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Daha da muhteşem karelerimiz gelecek elbette ki. Sizler için olağanüstü görüntüler, muhteşem paylaşımlar yapacağız. Ee, bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için yine şahane e, videolar paylaşacağız. Muhteşem görüntüler getirmiş olacağız. Bunun için like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, mutlaka abone olun ki çok güzel paylaşımları izleyebilirsiniz.